Sevgili Çubuk T V izleyicileri, bugün Koyuncular Fidancılık'tayız. Koyuncular Fidancılık tabii ilçemizin hani fidan e, üzerine en çok üretim yapan firması. İsa Bey'le de daha öncelerde buralarda bir çekim çalışma yaptık ama şimdi İsa Bey'in burada değişik bir formülü var. İsa Bey, şimdi burada fidanları büyütürken sazla, yazla burada fidanları büyütüyorsunuz. Bunun özelliği ne yani? Saz niye?
Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desin, o dillerini yesinler.
Şu çubuğun bağına düştüm gönül ağına. Şu çubuğun bağına düştüm gönül ağına. Yeni de bir yar sevdim de o da girdi çağına. Dallar bastı kiraz, gel bize biraz biraz. Ben senin aşığın oldum, kalbime gel gir biraz. Dallar bastı kiraz, gel bize biraz biraz. Ben senin aşığın oldum, kalbime gel gir biraz. Haydi!
Ya şimdi şöyle e, saz derken bizim e, normal e, yani e, saz e, çalmanın yönleri gidip kursta mursta değil. Fidandan uğraşıyorlar. Fidanı bırakıyorlar, bir saza yöneliyorlar. Sazından da böyle halk e, yani toprakla, e, fidanla, insanın e, müzikle, hani müzik ruhun gıdasıdır derler ya.
Evet.
O yüzden e, müzikle e, fidanın e, bakımını sağlıyorlar, yapıyorlar. E, bazen saz, bazen fidan. Bu şekilde kara düzen yani kurs e, alaylıyız yani.
Yani şimdi biz alaylıyız diyorsunuz. Kendi kendimize öğrendik.
Yani aynen.
Ama fidanları dikiyoruz. üç beş fidan diktim. Bir de arada sazla bir fasıl yapıyoruz.
Aynen. Aynen.
Şimdi ağaca faydası var mı bu sazın?
Nasıl? Şöyle.
Faslın yani büyümesine, yeşermesine.
Şöyle şimdi.
Kime fidanım yok yarine. Ne dedim de darıldın da benim gibi fidancıya da dallar bastı kiraz. Gel bize biraz biraz. Ben senin aşığın oldum, kalbime gel gir.
Şöyle şimdi e, insanların e, fidanla uğraşması için e, şeyler yapması gerekiyor.
Yani şunu diyorsun sen, sazı çalarsan fidandan ziyade bizim moralimizi düzeltiyor.
Aynen.
O moralle biz daha çok sarılıyoruz işe.
Şimdi hani bir atasözü var derler ya, ölü de ağlamazsın, diri de gülmezsin diye.
Evet.
Biz de ölüde de ağlarlar, diri de gülerler, işte de çalarlar. Yani bu e, İnsanoğlunun genetik yapısında var. Yani bizim genetik yapımızda var. Biz Türkmeniz.
Evet.
Yani Türkmen aşiretiyiz.
Sazı du- duyduğumu duramayız diyorsun.
E, ya e, cenazeyi durdum, e, gördüm mü yine duramayız. Yine gideriz.
Ağlarız.
Hem ağlarız hem güleriz.
Yani diyorsun şimdi biz burada hem işimizi yapıyoruz hem de sazı çalıyoruz.
Tabii.
Daha zevkle, iştahla.
Şimdi e, yanlış anlaşılma olmasın. E, çoğunun çocukları mesela çok da bizim ülkemizde.
Evet.
E, adam belli bir işe gidiyor. İşten sonra cumartesi pazar nerede geçireyim? İşte e, gider kimisi tavernada geçirir, kimisi e, bir internet kafelerde geçirir. Ama bizim çocuklarımız öyle değil maalesef. Akşama kadar fidanla uğraşacak. Akşam da hem yorgunluğunu atmak için saz eline alır, dıngırdadır. Benim sadık yarım kara topraktır diye. Yani biz toprağla uğraştığımız için bu şekilde kara düzen yetişmesi.
Evet.
Yani kendimiz çalıyoruz, kendimiz gülüyoruz yani.
Yani şimdi fidanları doldurduk. Bir de diyorsun bir saz faslı yapalım arada. Hadi bakalım görelim şimdi.
Yani aynen, aynen.
Haydi basmaya gelmez.
Hop! Bana yardan geç diyorlar, bana yardan geç diyorlar.
Haydi arpalarda rakı çık, halkalı şeker, hasret mi çeker, çok sallama.
Gurbet elde garip olan garibim, derdi sine sine çeken garibim. Ne yaşamış ne yaşıyor, ne yaşar ne yaşar ne yaşar ne yaşar.
Evet. Evet sevgili Çubuk T V izleyicileri, bugün İsa Bey'in yanındaydık. İsa Bey burada e, hem fidanlarını dikiyor hem sazlı sözlü fidanlarını büyütüyor ve aynı zamanda çocuklarıyla birlikte fidanlarını dikerek çocuklarına hem saz öğretiyor hem fidan dikmesini öğretiyor. Yani burada fidanları sazlı şekilde, sözlü şekilde veriyor. İsa bir de şunu soralım ya. Şimdi bu fidanları dikerken vatandaş da böyle saz söylese, Çalsa, söylese fidanlar çabuk büyür mü? Daha çok meyve verir mi? He? Bunun şeyi nedir yani?
Şimdi, şimdi şöyle e, tabii illaki e, fidanları diken kişilerin çocukları hadi baba fidana gidelim çabuk fidanları sulayalım diye sazın hevesine gelebilir. Fidanlara iyi bakabilir. O yüzden faydası olur.
Yani sen diyorsun biz fidan dikmeye giderken saz isteyen, söz isteyen de olursa sazımızla sözümüze geliriz, fidanlarımızı dikeriz diyorsun.
Aynen burada şimdi e, şöyle e, kesinlikle halkımıza bilinçli fidan. Yani e, fidanın özelliklerini, burada ne yetişir, ne yetişmez. Yani gelişigüzel fidan dikmemek. İşte diktikten sonra üç sene sonra tekrar bu iyi değil bunu aşılayalım hikayesi olmuyor. Biz gerçek usulü, gerçek fidanımızı işimizin başındayız. E, kimseyi rahatsız etmeden sazlı sözlü de e, sazımızı çocuklar çalıyor. Yani
Vallahi biz size artık sazlı, sözlü, bol fidan dikmeler diyoruz.
fidancı yani.
Kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yarın aşka inan barı kavrulan, genç ömrü harman olup savrulan, sevip sevip sevdiğini almayan, ne yaşamış ne yaşıyor, ne yaşar, ne yaşar, ne yaşar, ne yaşar, ne yaşar. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.